Artvin'in Kemalpaşa ilçesinde heyelan nedeniyle kaya kütlelerinin tırların üzerine düşmesi sonucu bir kişi öldü, 2 kişi yaralandı. Artvin Valisi Yılmaz Doruk, olay yerinde gazetecilere yaptığı açıklamada, Hopa ilçesi ile Kemalpaşa arasında bulunan Kopmuş mevkisindeki karayoluna saat 07.45 civarında kaya düştüğünü söyledi. Karayolunun, Sarp sınır kapısına ülkeyi bağlayan ana karayolu olduğunu ifade eden Doruk, "Bu kaya kopmaları sonucunda da 2 tane tırımız büyük ölçüde zarar gördü, 2 tane de kısmi zarar gören tır var. Bir tane ölü var, Azerbaycan uyruklu bir vatandaşımız vefat etti, 2 tane de yaralımız var. Şu saat itibarıyla yaralılarımızda herhangi bir hayati tehlike yok, hastanemizde takip altındalar." diye konuştu. Doruk, karayolunun çift yönlü trafiğe kapatıldığını dile getirerek şu değerlendirmede bulundu: "Çalışmaları başlattık. Hem bir taraftan güvenlik önlemleri alıyoruz ilave göçmeler olabilir diye, bir taraftan da yolu açma çalışmalarını başlattık. Karayolları ekiplerimiz çalışıyor, AFAD ekibimiz burada, itfaiye, sivil kurtarma ekiplerimiz de burada. Olası bir duruma karşı tedbirleri aldık, takibini yapıyoruz. İnşallah kısa sürede buradan yolu açıp geçiş vereceğiz kısmı olarak da olsa. Tabii kayalar çok büyük olduğu için bütünüyle hem açma imkanı yok hem de güvenlik nedeniyle de bir süre takip etmemiz lazım, ilave tedbirler almamız lazım. O sebepten kısmi bir geçiş vereceğiz yolda. Daha sonra alınan tedbirlerle yolun trafiğe açılmasını sağlayacağız." Vali Doruk, karayolunda en azından küçük araçların geçişinin ne zaman sağlanabileceği ya da alternatif yol olup olmadığı yönündeki soru üzerine, tek taraflı açacağız yolu.
Sabah heç də 6-nı 10 keçirdi, xarıltıya biz qalxdıq uykudan. Baxdıq ki, toz, duman qalxmış bir-birinə. Geri baxanda gördük ki, yol kapalı, daş falan. Koşa koşa geldik. Bu kendisi indi arabaya. Arkadaki arabada bizim arkadaşımız idi, rahmetli. Yanına gittik ki, kabinin arkasından kan axır. Yani adamın kalmış maşının içerisinde. Çağırdık, ses verdik. Ses veren olmadı. Ses Kalmış da arkadaki arabanın içinde.
Kabine mi sıkışmıştı?
Kabinin içinde. O orada öldü. Bunu da indirdik aşağı. Burada da iki Özbek arkadaş var idi. Birini de sırtından vurdu. Sırtından. Sonra ambulans falan geldi. Ambulansa mindirdik o arkadaşı. O ambulans gitti onu hastaneye bırakıp geri geldikten sonra bundan onun yanındaki diğer arkadaşı bindirdik ambulansı hastaneye gönderdik.